Herkese merhaba. ZorGörülen Bilgiler kanalınıza tekrar hoş geldiniz. Bugün size iPhone 17 Pro şarj portunuzu nasıl kolayca temizleyebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle kendinize şöyle bir şey hazırlamanızı tavsiye ederim. Bu bir Timo temizleyici. Aslında Timo'dan alındı. Yaklaşık 5 dolara, yani gördüğünüz gibi oldukça ucuz. Ve hiç de pahalı değil, yani kendinize bundan alabilirsiniz. Aslında burada sahip olduğumun aynısını kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve eğer bunu açarsak içinde bazı temizleyiciler olduğunu görebiliriz. Buradaki bu fırçayı ve diğer parçayı almanızı tavsiye ederim. Tabii ki metalik malzemeleri kullanmanızı önermiyorum. Yani kesinlikle metalik malzeme kullanmayın. Sadece ahşap ya da plastik olanı, sadece plastik olanı önermiyorum ya da işte bu fırçayı kullanabilirsiniz. Buradaki bu fırçayı kullanabilirsiniz ve bir dakika, burada bir pembe vardı. Eğer onu bulursam güzel olur. Bakın, bu tür bir malzeme kullanmayın. Bu metal, bunu kullanmayın çünkü şarj portunuza zarar verebilirsiniz. Bunu unutmayın. Sanırım bu olmalı ama almak zor. Tamam, boş verin. Bu iki aletimiz var. Ve ayrıca bir miktar alkolümüz var. Yani ilk olarak önerdiğim şey, buradaki bu fırçayı alıp alkolünüzü alıp buraya sıkmanız. Şimdi elimizde var. Sadece burada bekletiyoruz. Ve şimdi kılıfı çıkarırsak aslında şarj portumuzu fırçalayabiliriz. Bunu zarar vermemek için dikkatlice yapmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde zorlamadan aslında gördüğünüz gibi içinde. Ve şimdi bu fırçada kir görmeliyiz ve bu şarj portumuzdan bu kiri aldığımız anlamına geliyor. Burada gördüğünüz gibi bu fırçamız var ve bu fırçayla şarj portumuzun kenarlarını fırçalayabiliriz. Ve aslında gerçekten hepsi bu kadar. Şarj portunun temizlenmesi için başka bir şeye, yani herhangi bir ek araca veya yönteme tam olarak gereksinim yok. Ve sadece şunu unutmayın. Şarj portunuzu metal malzemelerle veya ahşap malzemelerle temizlemeyin çünkü bu şarj portunuza zarar verebilir. Ve aslında bu video için hepsi bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve bu videoya beğeni bırakmayı düşünün. Geri bildiriminiz bizim için çok önemli. Ve dediğim gibi hepsi bu kadar. Umarım size yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.